Trendmedya ekranlarından mutlu günler herkese. Zeynep Ordu ben. Yönetmen arkadaşım Kerem Baysal ile birlikte hazırladığımız programın bu haftaki konuğu yine çok önemli bir isim. Basamak Anadolu ve Fen Lisesi Müdürü Sayın Devrim Karakuş. Hocam hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Merhabalar Zeynep Hanım, hoş buldum. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz hocam. Çok teşekkür ediyorum. Hocam elbette ki bizler tanıyoruz sizleri. Bir de ekranları başındaki değerli Trendmedya izleyicilerimiz için de kısaca kendinizden söz eder misiniz? Devrim Karakuş kimdir?
Tabii ki Zeynep Hanımcığım. Ben Devrim Karakuş, Basamak Anadolu Fen Lisesi Müdürüyüm. 18 yıllık eğitimciyim. Aynı zamanda tarih öğretmeniyim. İşini seven, eğitime gönül vermiş eğitimcilerden bir tanesiyim.
Evet.
Son 2 yıldır Basamak ailesinin bir parçasıyım ve bundan da mutluluk duyuyorum.
Evet, peki çok teşekkür ediyorum. Ben hemen programımız eminim ki çok keyifli geçecek. Çünkü eğitim üzerine konuşacağız bugün.
Evet.
Basamak Anadolu ve Fen Lisesi üzerine konuşacağız. Kurumunuzda elbette ki deneyimli bir eğitim kadrosu var, bunu biliyoruz. Eğitim koçu ve psikolog destekli rehberlik birimiyle birlikte öğrencileri tüm klişelerden kurtardığınızı biliyoruz hocam. Peki öğrenciler ve veliler neden Basamak Anadolu ve Fen Lisesi'ni tercih etmeliler? Yani birçok bakıldığında birçok özel okul var. Neden sizi tercih etmeliler?
Evet Zeynep Hanım. Aslında sorunun cevabını sorunun içerisinde kendiniz verdiniz zaten.
Evet.
Ben sadece bu ayrıntılardan bahsetmek istiyorum. Mesela uzman eğitim kadrosu dediniz. Evet, uzman bir eğitim kadrosuna sahibiz. Gerek alanında uzmanlaşmış, iletişim becerilerini kazanmış uzman bir kadromuz var. Ve bu özellik velilerin ve öğrencilerimizi tercih etmesinde birinci sırada yer alacak diye düşünüyorum. Yine aynı zamanda eğitim koçluğu sistemimiz çok çok önemli bizim için, olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi açıkçası. Öğrencilerin birebir de dersleri noktasında takip edildiği, her tarama sınavı sonrasında eğitim koçunun bu sınav sonuçlarını değerlendirerek öğrencinin konuya hakim olup olmadığını çok rahat bir şekilde tespit edebildiği, aynı zamanda deneme sınav sonuçlarının değerlendirildiği ve belli aralıklarla öğrencinin de tabii ki buradaki kişilik özellikleri çok çok önemli eğitim koçları için, belli aralıklarla görüşmelerin sağlandığı, kişiye özel ders programlarının yapıldığı, bu ders programlarının eğitim koçları tarafından belli aralıklarla takip edildiği bir sistemin içerisinde yer almakta öğrencilerimiz. Ve doğal olarak hem veli hem öğrenci eğitim koçluğu sistemi içerisinde hem kendini özel bir birey olarak hissediyor, hem de birebir de bu kadar iyi takip edilmiş olması öğrencinin başarıya biraz daha hızlı bir şekilde yaklaşmasını sağlıyor. Ki eğitim koçlarımızın ilk temel basamakları aslında velilerimiz. Çünkü koçlarımız öncelikle velilerle bir görüşme sağlıyorlar. Öğrenciyle ilgili velilerin öğrenci bilgilerini alıyorlar. Çünkü öğrenciyi en iyi tanıyacak olan kişi anne ve babadır. Doğal olarak öğrencinin bireysel tüm özelliklerini öncelikle velilerden alıyorlar. Ve bu özellikler doğrultusunda sonrasında çocuklarla görüşmeler sağlanıyor ve çocukların kişisel özellikleri de baz alınarak çocuklarla ilgili yıl boyunca yapılacak çalışma sene başında eğitim koçları tarafından önceden belirlenmiş oluyor. Ve o düzenli sistem içerisinde öğrenci kaybolmadan, kendini önemli hissederek eğitim koçları tarafından sene sonuna kadar çok rahat bir şekilde takip ediliyor ve bu takipler sırasında velilerle yapılan görüşmelerimiz de tabii ki devam ediyor eğitim koçlarımız tarafından. Bazen veliler ayrıca eğitim koçlarıyla görüşmek isteyebiliyorlar. Çünkü bazen velilerimizin çözümleyemediği bazı sorunlar oluyor ve bu sorunların çözümlenmesinde eğitim koçlarımız, rehberlik sistemimiz ve aynı zamanda psikoloğumuz çok etkili bir sürecin içerisine hem veli hem öğrenciyi alabiliyorlar. Bunun dışında psikologdan bahsettik ve maalesef özellikle YKS sürecinde 12. sınıf öğrencilerimizin yaşamış olduğu ciddi kaygılar ve stresler var. Bu kaygılar ve stresler bazen çocuk tarafından da veli tarafından da fark edilemeyebiliyor. Ve bir dönem sonra çocuk o kaygının içerisinde, stresin içerisinde boğulmaya başlıyor ve bu YKS sürecinde maalesef ki ders çalışmasını engelleyecek bir sürece dönüşüyor. Bununla ilgili de doğal olarak veliler bir arayış içerisine giriyorlar. Özellikle psikolog desteği almaya çalışıyorlar. İşte dışarıdan görüşmeler sağlamaya çalışıyorlar. Hastanelere yöneliyorlar. Biz de kendi öğrencilerimiz ve velilerimiz bu kaygı içerisinde, bu stres içerisinde boğulsun istemiyoruz. Çünkü mevcut bir sistemimiz var ve bu sistemin içerisinde öğrencimizin kendisini kaybetmeden, o strese, o kaygıya kapılmadan sene sonuna kadar sınav sürecini tamamlamasını sağlamak istiyoruz.
Evet.
Ve bundan dolayı da kurumumuzda öğrencilerimize ve velilerimize özel kendi psikoloğumuz yer almakta. <coughs> Ve psikologumuz velilerle aynı zamanda öğrencilerle görüşerek bu süreci tamamlıyor.
Evet.
<coughs> Ve bunların özellikle bu üç basamağın, yani uzman eğitim kadrosunun, aynı zamanda eğitim koçluğu sistemini ve kendi öğrencilerimize özel psikoloğumuzun bulunmasının açıkçası basamak okulların tercih edilmesinde önemli bir rol oynadığını düşünüyorum Zeynep Hanımcığım.
Evet. Peki hocam, büyük oranda başarılı olduğumuzu söyleyebilir miyiz bu noktada eğitim koçluğu sisteminde?
Aynen öyle, kesinlikle çok ciddi bir başarı elde ettik. Ki her yıl biz aslında kendimizi yenileyerek devam ediyoruz Zeynep Hanım.
Evet.
Eğitim sistemi, kendi eğitim sistemi içerisinde. Şimdi mevcut bir eğitim sistemi zaten var Türkiye'de. O mevcut eğitim sistemi içerisinde çocuklarımıza en iyisini sunabilmek ve başarıya yaklaşmalarını sağlayabilmek için sürekli kendimizi yeniliyor ve değiştiriyoruz. Bu değişimlerden bir tanesi de eğitim koçluğu sistemi ve psikolog desteği.
Evet.
Eğitim koçlarımız bu noktada cidden üzerine düşen sorumlulukları yerine getiriyorlar ki özellikle biliyorsunuz başarıda öğrenci, veli ve okul çok önemli üç saç ayağıdır.
Elbette.
Ve eğitim koçlarımız o üç saç ayağının çok sağlam bir şekilde sağlanmasında çok ciddi başarılar elde ediyor.
Evet, çok güzel bu gerçekten. Peki hocam, Özel Basamak Anadolu ve Fen Lisesi'nde öğrencilere ne tür imkanlar tanıyorsunuz? Tabii ki bu koçluktan ziyade yani bunun haricinde öğrencileri başarıya ulaştıran ne tür imkanlar tanıyorsunuz? Bunlardan bahsedelim.
Evet, evet Zeynep Hanım. Tabii ki, tabii ki bahsedelim. Okulumuz öğrencisi olan tüm bireyler, 9, 10, 11 ve 12. sınıflar için bahsediyorum. Tüm bireyler okulumuzda mevcut olan eğitim sisteminin tamamından yararlanıyor. Peki bu eğitim sisteminin içerisinde neler var? Onlardan biraz bahsedelim. Öğrenciler buraya geldiklerinde nelerle karşılaşacaklar? Nelerden yararlanabilecekler? Şimdi bizim akşam kamplarımız var. Akşam 6'da başlayıp 9'a kadar devam eden bir kamp sürecimiz var.
Evet.
Ve bu kamp sürecinde bizim her sınıf bazında kendi okul öğretmenlerimiz, kendi hazırladığımız sistemi kullanarak hazırlamış oldukları sarmal föyler var. Ve akşam 9 kamplarında özellikle 9, 10, 11 ve 12. sınıflar bu sarmal föyleri 9 kamplarında kullanıyorlar. Ki tabii ki bunlar yine gözetmen öğretmen eşliğinde gerçekleşen bir çalışma sürecidir. Bizim için önemli temel taşlarımızdan bir tanesidir akşam 9 kampları. Neden önemli? Çünkü şimdi her ne kadar evlerde çocukların kendilerine ait bir odaları olsa da maalesef ki evdeyken çocuk tuvalet için zaman harcıyor, mutfakta su içmeye gittiğinde zaman harcıyor. Bir şekilde evde ders çalışarak geçirmesi gereken zaman dilimini belli noktalarda boş geçirebiliyor. Ama okulda olan birey orada boş geçirecek hiçbir zaman bulamıyor.
Evet.
Sadece bizim kendi sistemimiz içerisinde onlar için verdiğimiz belli teneffüs dakikalarımız var. 10 dakika gibi. Bu 10 dakikalık teneffüslerde sadece çocuklar dersin başından kalkıp o anda ihtiyaçlarını giderebiliyorlar. Bazı öğrenciler evde kalabalık olabiliyorlar, evde çalışma ortamı yaratamayabiliyorlar kendilerine. İşte okulumuz özellikle bu tarz çocuklar için ders çalışma alanı yaratıyor. Ve bunu yaratırken de tabii ki öğretmenlerimiz de kendi hayatlarından fedakarlık yaparak akşam 9'a kadar çocuklarımızla beraber okulumuza onların iyi şekilde ilerleyebilmek ve başarıya yaklaşmalarını sağlayabilmek için onlarla beraber akşam 9'a kadar bizimle beraber okulda oluyorlar. Bunun dışında akşam 9 kamplarının dışında bizim her ders için konu sonrasında uygulamış olduğumuz tarama sınavlarımız var. Mesela matematikten örnek gösterelim. Öğretmenimiz diyelim üslü sayılar konusunu bitirdi. Konuyu bitirdikten sonra konuyla ilgili bir tarama sınavı hazırlıyor sınıfına. Ve bu tarama sınavı sonrasında rehberlik sistemi tarafından bu sınavlar değerlendiriliyor. Öğrencilerin sınavdaki başarıları tespit ediliyor. Bununla ilgili hem öğretmen, hem rehberlik sistemine, hem eğitim koçuna, hem de idareye sınav sonuçları teslim ediliyor. Öğretmenler bu sonuçları inceledikten sonra, özellikle kendi branş öğretmeni sonucunu inceledikten sonra rehberliğe bir rapor sunuyor ve bu rapor sonrasında rehberlik konuyu hala öğrenememiş öğrenciler için gerekli olan etütleri hazırlıyor. Ve bu etütlerle beraber öğretmenle birebir etütünü tamamladıktan sonra çocuğumuz konuyla ilgili bir de soru ödevi veriliyor ve soru ödevi de daha sonra eğitim koçu tarafından takip ediliyor.
Evet.
<laughs> Ve bunlar doğal olarak bizim eğitim sistemimizin birer parçası olduğundan dolayı öğrenci hem birebir de çok rahat takip edilmiş oluyor, hiçbir öğrenci gözden kaçmıyor ki maalesef eğitim sisteminin en büyük sorunlarından bir tanesi bu. Özellikle kalabalık okullarda öğrenciler çok ciddi anlamda gözden kaçıyorlar ve öğrencinin ilerleyip ilerlemediğini takip etmek zorlaşıyor. Biz bunu en aza indirgedik. Bunu da en önemli sağlayan özelliklerden bir tanesi tarama sınavlarımız oldu. Bunun dışında 12. sınıflarda özellikle YKS sürecinde her hafta uygulamış olduğumuz deneme sınavımız var. Hem kendi öğretmenlerimizin hazırladığı bazı deneme sınavlarını sunuyoruz çocuklarımıza, hem birçok yayının deneme sınavları, bunun haricinde Türkiye geneli olan deneme sınavları da 12. sınıflarımıza uygulanıyor Zeynep Hanım. Bunun dışında sarmal föylerden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü sarmal föyler bizim için çok çok önemli. Özellikle kamplarda uygulamış olduğumuz sarmal föylerimiz var bizim ve bunu yine kendi hocalarımız hazırlıyor. Sarmal föylerimizde şöyle bir özellik var. Buradaki asıl amaç çocuğun yıl içinde kazanmış olduğu bilgiyi sürekli taze tutabilmek. Ve çocuk 3 ay önce görmüş olduğu konunun sorusunu 3 ay sonra kullandığı sarmal föyün içinde de rahatlıkla görebiliyor. Ve böylelikle geçmişte kazanmış olduğu bilgiyi sürekli yenileyerek konuyu unutmayı engellemiş oluyoruz.
Evet.
Bunun dışında özellikle 9 ve 10'larda uyguladığımız bir sistemimiz var. Yine bizim önemli gördüğümüz konulardan bir tanesi. Maalesef ki pandemi süreciyle beraber eğitimimizde çok ciddi boşluklar oluştu. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ve şu anda özellikle yeni yetişen gençlik 9 ve 10'lar, aynı zamanda 11'lerde çok ciddi boşluklar var eğitim noktasında. Tabii ki soru tarzlarının değişmesi de çocukları sınav bazında ciddi anlamda etkilemeye başladı. Ve biz bunun önüne geçmek için 9 ve 10'larda farklı bir sistem uygulamaya başladık. Temel matematik adını verdiğimiz bir ders ve okuduğunu anlama becerisi kazandıran anlam bilgisi dersi adını verdiğimiz bir dersimiz var. Özellikle de bu iki dersi 9 ve 10'larda uyguluyoruz. Bizim için çok çok önemli iki derstir. Çünkü özellikle 9. sınıfta edinilmiş tüm kazanımlar, tüm bilgiler 12. sınıfa geldiğimizde YKS'de kullanacağımız bilgilerin temelini oluşturuyor. Bu yüzden de temelde ne kadar sağlam gidersek, o temel taşları ne kadar sağlam oturtturabilirsek bizim için o kadar iyidir diye düşünüyoruz ve 9. sınıf itibariyle çocuklarımıza temel matematik ve aynı zamanda anlam bilgisi dersleriyle devam ediyoruz. Bunun dışında 11. sınıflar yine bizim için önemli noktalardan bir tanesi. Niye önemliler? Şimdi <coughs> 11. sınıfa gelmiş bir öğrencinin 9. sınıf ve 10. sınıf konularını tamamlamış olması gerekiyor ki YKS sürecinde, yani 12'ye geldiği zaman o süreçte hiç zorlanmadan çok sağlıklı bir şekilde ilerleyebilsin ve o sınav günü geldiğinde 4 yıl boyunca kazandığı tüm bilgileri o 2 saat 45 dakikalık sınava yansıtabilsin.
Evet.
Fakat doğal olarak birçok çocukta az önce de bahsettiğimiz gibi boşluklar var eğitim noktasında. Biz de onun önüne geçebilmek için 11'e başlayan her çocuğumuz için TYT sürecinde aynı zamanda başlatmış oluyoruz. Bize gelen 11. sınıf sadece 11. sınıf konularını görmüyor. TYT'siyle aslında 11. sınıf dediğimiz, diğer bir deyişle AYT adını verdiğimiz kısım 11. sınıf itibariyle bizde başlamış oluyor. Ve çocuk doğal olarak aslında 12'de görmesi gereken eğitim sistemini 11'de başlatarak 2 yıl üst üste eğitim sistemi içerisinde yer alıyor ve YKS sürecine çok daha hazırlıklı bir şekilde girmiş oluyor Zeynep Hanım.
Evet.
Bunun dışında başka bizden yararlanabilecekleri, bizim onlara sunduğumuz neler var dediğimizde soru çözüm saatlerimiz var mesela. Soru çözüm saatlerinde öğrenci çok rahat bir şekilde elindeki hangi kaynak olursa olsun, kullandığı hangi kaynak olursa olsun bu soruyu yapamadığında ya da yanlış yaptığında sorusunu çözdürebileceği bir öğretmen kadrosuyla karşı karşıya.
Ve öğrenci hiçbir noktada sıkıntı yaşamıyor. Bunun dışında etütlerimiz var. Mesela öğrencinin birebir etüt talep etme şansı var bizde. Öğrenci birebir etütünü talep edebiliyor. Öğretmeniyle bireysel 40 dakika boyunca çalışabiliyor. Bunun dışında sınıf etütlerimiz de yer almakta ve sınıf etütleri zaten yine eğitim koçları ve aynı zamanda rehberlik sisteminin ortaklaşa karar verdiği ve öğrencilerle paylaşarak hayata geçirdiği sınıf etütlerimiz var. Burada da öğrencilerimiz çok ciddi şekilde yararlanabiliyorlar bizden. Bunun gibi daha birçok yararlanabilecekleri imkanlar basamak okullarında, Basamak Anadolu Fen Lisesi'nde mevcut Zeynep Hanımcığım.
Evet, peki çok teşekkür ediyorum hocam. Şimdi basamak okullarının başarı durumuna bakacak olursak, yani YKS bu seneki başarı durumuna bakacak olursak, bu yılda önemli bir başarıya imza attık diyebiliyor musunuz?
Ben teşekkür ederim. Evet Zeynep Hanımcığım, bu yılda ciddi anlamda çok güzel başarılar elde ettik. Bu noktada öğrencilerime, öğretmenlerime, çalışan tüm personel arkadaşıma da çok çok teşekkür ediyorum Basamak Okulları Müdürü olarak. Her yıl aslında tabii ki ciddi başarılar var ve her geçen yıl sonrasında yeni başarılar bizi çok daha mutlu ediyor ki asıl amacımız zaten her sene sonu geldiğinde daha iyi, daha güzel başarılara imza atabilmek. Bu yılda bizim için yine önemli başarılar elde edildi. Çok güzel başarılarımız var. Türkiye derecelerimiz var. YKS'de 236.'mız, 648.'miz, ilk binde öğrencilerimiz, ilk 2000'de, ilk 5000'de, ilk 17.000, ilk 20.000 gibi böyle sıralayabileceğimiz çok güzel başarılarımız var. Bu noktada dediğim gibi hem öğrencilerime hem öğretmen arkadaşlarıma okul müdürü olarak çok çok teşekkür ediyorum.
Bizler de buradan teşekkür etmiş olalım. Peki hocam, velilere buradan seslenecek olursak bir eğitim kurumunun hangi özelliklerine bakarak çocuklarını özellikle oraya tercih etmeleri gerekiyor?
Evet. Aslında bu sorunun cevabı o kadar geniş ki Zeynep Hanım. Yani olaya hem bireysel olarak bakmak lazım hem eğitimci olarak bakmak lazım ki ben de bir veliyim her şeyden önce.
Evet.
Evet, Basamak Okulları müdürü olabilirim ama aynı zamanda kendimin de YKS sürecini hazırlamış olduğu bir çocuğum var. Ve doğal olarak ben de bir veli olarak kurumları değerlendirdiğimde nelere dikkat etmeleri gerektiğini iyi kötü söyleyebilecek durumdayım. Birincisi bir veli olarak güvenliğe çok dikkat etmemiz lazım. Kurum ne kadar güvenli?
Evet.
Güvenlikten birçok şeyi kastedebiliriz. Yani ben çocuğumu kuruma teslim ettiğimde, götürüp yazdırdığımda aklım hiçbir koşulda orada kalmamalı. Çocuğum dışarı çıktı mı?
Okulun dışında mı? Okuldan kaçınca benim bu durumdan haberim olacak mı? İşte çocuğumla ilgili herhangi bir şey olduğunda iyi ya da kötü herhangi bir bilgiye sahip olmam gerektiğinde kurum tarafından haberdar edilebilecek miyim? Bunlar veli olarak hepimizin aslında dikkat etmesi gereken önemli noktalar. Bunun dışında kurumun özellikle merkezi bir noktada olması önemli. Çünkü artık ulaşım bizler için çok çok önemli. Ulaşım ne kadar kolay olursa çocuğa ulaşmakta, kuruma ulaşmakta o kadar önemli ve her şeyden önce çocuk için zaman kaybı oluşturmuyor. O yüzden merkezi bir konumda olması gerçekten önemli bir kurum için.
Evet.
<coughs> Aynı zamanda uzman eğitim kadrosu ki bundan defalarca bahsettik konuşmamız üzerine. Uzman öğretmen kadrosunun gerçekten olup olmaması ki bu noktada mutlaka araştırılması gerekiyor. Okulda hangi öğretmenlerin olduğu ile ilgili idarecilerden bilgi alınması gerekiyor. Yine bununla beraber geçmişi olan bir kurumla karşı karşıyaysak zaten kafamızda aslında hiçbir soru işareti kalmaz. Yani burada geçmişi olan kurumdan kastımız şu: eğitim sürecinde kaç yıldır kurum mevcut? Bunun öncesinde bu kurum ne yapıyordu? Ve mevcut olduğu süre içerisinde kurumun <coughs> yapmış olduğu başarılar, kazanmış olduğu başarılar nelerdir? Bunlara hakimse veli zaten kurumla ilgili kafasında herhangi bir soru işareti kalmaz. Bunun dışında özellikle ki birçok veli de benimle aynı şeyi düşünüyordur eminim. Şimdi kuruma gittiğimizde devlet okullarında bile maalesef bu sıkıntıları yaşıyoruz. Çocuğumla ilgili bilgi almak istiyorum. Bilgiyi nereden alabilirim? Ya rehberlikten alacağım, ya eğitim koçu varsa eğitim koçundan alacağım, idareciden alacağım. Yani bununla ilgili maalesef ki iletişimi sağlamak çok zor oluyor bazı kurumlarda. Çocuğumuzla ilgili rahat iletişim kurabileceğimiz, bilgi alabileceğimiz bir kurum olmasına da bu noktada dikkat etmemiz lazım. Yine önemli unsurlardan bir tanesi diye düşünüyorum ben. <coughs> Yine aynı zamanda baktığımızda şimdi bazen birçok öğrenci şunu söylüyor. Ya ben gittiğim kurumda işte öğretmene soru sormak istiyorum ama öğretmeni bulamıyorum. Ya da sorduğumda cevap alamıyorum. Beni öteliyor, başka zamana atıyor. Ya da işte rehberliğe rahatlıkla ulaşamıyorum, sorunlarım var, sorularım var, çözüm arıyorum ama çözüm bulamıyorum. İdareciyle görüşmem lazım ama görüşemiyorum gibi birçok şeyle karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle öğrencinin öğretmene de, rehberlik sistemine de, idareciye de rahatlıkla ulaşabileceği bir kurum olmasına dikkat etmemiz lazım. Bu yine önemli unsurlardan bir tanesi.
Özellikle sorularımıza ve sorunlarımıza cevap bulabileceğimiz, sorunlarımızın ve sorularımızın çözümünü sağlayabilecek kurumlarda öğrencimizin yer alması hem biz velileri ciddi anlamda rahatlatacak hem de çocuklarımızın başarıya giden yollarında pürüzlerin olmasını engelleyecek diye düşünüyorum Zeynep Hanım.
Evet, kesinlikle. Hocam programımızın da yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz.
Evet.
Elbette ki bizleri izleyen üniversite öğrencileri vardır ya da üniversiteye hazırlanan öğrencilerimiz muhakkak gençlerimiz vardır. Bu gençlere geleceğe dönük olarak nasıl tavsiyelerde bulunursunuz?
Evet.
Buradan da bahsedelim son olarak.
Evet, sevgili öğrencilerimize, hem üniversitede okuyan öğrencilerimize hem de üniversite hazırlık öğrencilerimize, yani YKS sürecindeki öğrencilerimize şunu söylemek istiyorum. Tercihlerimizi hiçbir zaman tesadüflere bırakmayalım lütfen.
Evet.
Çalışmak kadar hayatımızda doğru tercih yapmak da aslında bizler için çok çok önemli. Ve bizler <coughs> başarıya ulaşmak için basamaklara adım atmadan önce çok iyi düşünmemiz lazım. Bu basamaklar bizim için ne kadar doğru ve bizi ne kadar doğru sonuca ulaştırıyor. Bunları düşünerek ve ona göre adımları atarak sağlam bir şekilde ilerlememiz lazım. Ve tüm gençliğe, tüm güzel gençliğe hayatları boyunca çok güzel başarılarla karşılaşmalarını diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Basamak Okulları Müdürü Sayın Devrim Karakuş'tu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığı için, bizleri kırmadığı için. Bir sonraki yayınımızda görüşünceye dek hoşça kalın.